Merhaba çocuklar hepinize. İkinci dönem başladı. Bu dönemde yepyeni konularla birlikte olmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz kesirler. Kesirlerin birinci bölümüyle birlikteyiz. Çocuklar öncelikle kesir nedir? Bunu anlamaya çalışalım. Kesir bir bütünün bölündüğü, bütün ifadesine dikkat ediyoruz. Bir bütünün bölündüğü eşit parçalardan birini ya da birkaçını anlatan sayıdır. Peki şuradaki örnekten yola çıkalım. Gördüğünüz gibi burada 3 bölü 4 sayısı ya da 4'te 3 sayısı gösterilmiş. Burada üst kısımdaki sayıyı biz pay olarak isimlendiriyoruz. Alt kısımdaki sayımızı ise payda olarak, ortadaki çizgimizi ise kesir çizgisi olarak isimlendiriyoruz. Peki pay ne demek? Payda ne demek? Pay eş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösterir. Payda ise bir bütünün veya bir çokluğun kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Yani şunu söylemek istiyor. Buradaki kesir ifademiz 4'te 3 ifadesi bir bütün tam 4 eş parçaya ayrılmış. Burada da gördüğünüz gibi bu 4 eş parçadan 3 tanesi alınmış. Burada da gördüğünüz gibi taranan kısım kaç parça? 3 parça. Bütün kaç parçaya bölünmüş? 4 parçaya. Yani 4'te 3 kesri bu şekilde modelle de gösterilebiliyor. Kısacası bir pastayı 4 parçaya böl, 3'ünü ye gibi anlaşılabilir çocuklar. Şimdi iki model örneğinden biraz daha konumuzu genişletelim. Gördüğünüz gibi burada bir bütün var ve bu bütünümüz tam 4 eşit parçaya bölünmüş. Paydaya ne yazıyorduk? Bir bütünün kaç parçaya ayrıldığını yazıyorduk. Paya ise bu bütünün kaç parçasını aldığımızı yazıyorduk. Gördüğünüz gibi iki tane parçamız boyalı olduğu için 4 parçadan 2 tanesi alınmış. Yani 4'te 2 şekliyle ifade edilmiş. Biz bu şekilde kesrimizi iki farklı biçimde okuyabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi 4'te 2, yani bütünü 4 parçaya böldük, ikisini aldık anlamında. 4'te 2 şeklinde yazabildiğimiz gibi 2 bölü 4 olarak da yazabiliyoruz. Yani kesrimizin iki farklı şekilde okunuşu vardır. 2 bölü 4. Yine diğer kesrimize bakacak olursak öncelikle bütünümüzü kaç parçaya böldük? 4, 8, 12, 16 parçaya böldük. Bir bütün tam 16 parçaya bölünmüş. Peki kaç tanesi boyanmış? 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 parçası boyanmış. Yani bir bütün 16 parçaya bölündü, 10'u alındı. Nasıl okuyorduk bunu? Ya 16'da 10 olarak ya da 10 bölü, hemen yazalım onu da, 10 bölü 16 olarak belirtiyoruz. İki şekilde de okunuşunu söyleyebiliriz. Kesir kavramının ne olduğunu anladıktan sonra şimdi kesir çeşitlerinden bahsedeceğiz. 3 farklı kesir çeşidimiz vardır çocuklar. Bunlardan bir tanesi basit kesir, bir tanesi bileşik kesir, bir tanesi tam sayılı kesir. İlk çeşidimiz basit kesirden bahsediyoruz. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Bir başka deyişle aslında çocuklar bir bütünden daha küçük olan kesirlere basit kesir denir. Yani payı paydasından küçük olan kesirler bir bütünden daha küçük olan kesirlerdir. Hemen örnekte inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi bütünümüz 3, 6, 9, 12 tane parçaya bölünmüş ve bu 12 tane parçadan 1, 2, 3, 4 tanesi alınmış. Gördüğünüz gibi pay paydadan daha küçük. Bir başka deyişle bir bütünden daha azını aldık. İşte biz bu şekilde olan kesirlere basit kesir ismini veriyoruz. Kesrimizi modelle gösterdiğimiz gibi sayı doğrusunda da gösterebiliriz. Çocuklar sayı doğrusunda 0 ile 1'in arası, 1 ile 2'nin arası, 2 ile 3'ün arası, yani her sayının arası bir bütünü temsil eder. Burada da gördüğünüz gibi 0'dan 1'e kadar olan kısım bir bütünü göstermekte. Peki biz bir bütünü kaç parçaya böldük? 5 parçaya. O zaman buradaki bütünümüzü 5 parçaya ayırmak durumundayız. Hemen şöyle yapalım. Bir parça, 2 parça, 3 parça, 4 parça, 5 parça. Gördüğünüz gibi kesrimizi tam 5 parçaya ayırdık. Peki bu parçalardan kaç tanesini alacağız? 4 tanesini alacağız. 1, 2, 3, 4. Yani bizim kesrimizin gösterildiği nokta tam olarak bu noktadır. 4 bölü 5 ya da 5 parçadan 4'ü şeklinde sayı doğrusunda da gösterilebilir. Burada da gördüğünüz gibi 1'in olduğu kısım bir tamdır. Ve bizim aldığımız kısım bir tamdan daha geridedir. Yani bir tamdan daha azdır. Ne demiştik? Basit kesirler bir bütünden daha az olan kesirlerdir. İkinci kesir çeşidimiz ise bileşik kesirdir. Peki bileşik kesir nedir? Payı paydasına eşit olan kesirler ya da payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Bir başka deyişle payı paydasına eşit olan kesirler bir bütüne eşit olan kesirlerdir. Ya bir bütün olacak ya da bir bütünden daha büyük olan bir kesir olacak. İşte biz böyle kesirlere bileşik kesir diyoruz.
Örnekleri inceleyelim. Biz bir kesrin paydasına bir bütünü kaç parçaya böldüğümüzü yazıyorduk. Buradaki iki bütünümüzü de gördüğünüz gibi iki parçaya ayırdık. Bir bütünün kaç parçaya ayrıldığını paydaya yazıyoruz. Bir bütün iki parçaya ayrılmış. Peki bizim aldığımız kısımlara bakalım. 1, 2, 3 parça. Aldığımız kısım ise paya yazıyoruz. Bu şekilde kesrimiz 3 bölü 2 ya da 2'de 3 olarak adlandırılmış oluyor. Bu kesir bileşik bir kesirdir. Bir diğer örneğimizde yine bir bütünümüzü kaç parçaya böldüğümüzü paydaya yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki biz bir bütünümüzü 5 parçaya bölüyoruz. Bunu paydaya yazıyoruz. Aldığımız kısmı ise paya yazıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9. 9 parçayı da aldığımız için paya da 9 yazmış olduk. 9 bölü 5 kesri ya da 5'te 9 kesri bileşik bir kesirdir. Şimdi bu kesirleri gelin bir de sayı doğrusunda göstermeye çalışalım. 7 bölü 5 bileşik kesrini sayı doğrusunda gösterirken 5 bize bir bütünü kaç parçaya böldüğümüzü gösteriyordu. 0 ile 1 arasını ne yapalım? 5 parçaya ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi 5 tane aralık elde etmiş olduk. Bu aralıklardan bize kaç tane lazım? 7 tane lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Fakat ihtiyacım olan 7 parça. Bu nedenle ikinci bütünümü de ne yapıyorum? 5 parça ayırıyorum. Hemen ayıralım onu da. 1, 2, 3, 4, 5 parçaya da 10 ayırdık. Bakın 0'dan 1'e kadar olan kısım bir bütündür. 1'den 2'ye kadar olan kısım da ayrı bir bütündür. Yani iki bütünlük kısmı şu an kullanıyorum. 5 parçayı aldık. 2 parçaya daha ihtiyacımız var. 6, 7. Tam olarak aradığımız yer burasıdır. Gösterdiğimiz ok işaretli yer 7 bölü 5 kesrini ya da 5'te 7 kesrini gösterir. Ne demektir bu peki? Bir bütünden daha büyük bir ifadedir. Ne demiştik? Bileşik kesirler ya bir bütüne ya da bir bütünden daha fazlasına eşittir demiştik. Şimdi isterseniz tam sayılı kesir konusuna geçelim. Tam sayılı kesir nedir? Bir sayma sayısı, buraya dikkat edelim. Sayma sayıları neydi? Birden başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardı. Bir sayma sayısı ve yanında bir de basit kesir olan kesirlere biz tam sayılı kesir diyoruz. Tam sayılı kesirleri bileşik kesirlerle de ifade edebiliriz. Yani bunları birbirine dönüştürebiliriz. Şimdi şu modele dikkat edelim. Ne var bu modelimizde? Gördüğünüz gibi üst kısımda bir tane tamımız var. İşte tam kısmı kesrin başına yazıyoruz.
Yanındaki ifadeye baktığımızda burada bir bütün 4 eş parçaya bölünmüş ve bu parçalardan 3 tanesi alınmış. Demek ki bir tane tamımız, bir de 4'te 3 kesrimiz söz konusu. Bir tam sayıdan, yani bir sayma sayısından ve bir basit kesirden oluşmuş oldu. Burada ise gördüğünüz gibi tam 3 tane tamımız var. Bunu hemen tam kısma yazdık. Yanında ise bir bütün tam 8 parçaya bölünmüş. Bu 8 parçadan 6 tanesi alınmış. 3 tam 8'de 6. Bu kesrimizde bir nedir? Tam sayılı kesirdir. Hemen sayı doğrusunda da bir tane tam sayılı kesir göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi 2 tane tamımız var. Bir de 4'te birimiz var. Önce 2 tane tamı alalım. 0'dan 1'e kadar bir tam, 1'den 2'ye kadar 2 tam olmuş oldu. Şimdi ise bir de 4'te 1'e ihtiyacımız var. 2 tamı aldık. Bakın bir tam burada, bir tam burada. Şimdi 2 ile 3 arası da bir tamdır. Fakat biz bu tamımızı 4 parçaya ayıracağız. Bakın 1, 2, 3, 4 parçaya ayırdık. Peki bu parçalardan kaç tanesini alacağız? Bir tanesini. İşte tam bu nokta çocuklar bizim 2 tane tam ve 1 bölü 4 kesrimize eşit olan noktamızdır. Çünkü sayı doğrusunda buraya ulaşana kadar 2 tane tam yolculuk yaptık ve bir tane de 1 bölü 4'lük yolculuk yapmış olduk. Sayı doğrusunda da böylece göstermiş olduk. Birkaç örnek çözerek öğrendiğimiz kesir çeşitlerini pekiştirmeye çalışalım. Kesir sayılarına karşılık gelen bölgeleri boyayarak kesir çeşidini yazınız. Önce bu kesri modelle göstermeye çalışalım. Şimdi neydi? Bir bütün 10 parçaya bölünecek ve 8'e alınacak. Zaten bütünümüz 10 parçaya bölünmüş. Biz ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçasını ne yaptık? Boyadık. Böylece 10'da 8 kesrini gösterdik. Peki bu kesrimizin çeşidi nedir? Bir bütünden daha küçük olduğu için veya payı paydasından küçük olduğu için bu kesrimize basit kesir ismini veriyoruz. Peki hemen diğerine geçelim. 6 bölü 4 yani 4'te 6. Bir bütün 4 parçaya bölünecek ve bu parçalardan tam 6 tane alınacak. Bir bütünü 4 parçaya böldük ve bu 4 parçayı da aldık. Fakat bizim ihtiyacımız olan parça sayısı 6 tane. Bu nedenle ikinci bütünümüzü de çizdik. Bu bütünümüzden de 2 parça aldık. Böylece 6 parçayı almış olduk. Her bütünümüzde 4 parçaya böldüğümüz için 6 bölü 4 kesrini elde ettik. Bu ifade bir bütünden daha büyük olduğu için veya payı paydasından daha büyük olduğu için bileşik kesir olarak isimlendiriliyor. Bunu da yazalım ve sonuncuya geçelim. 3 tam 4 bölü 5. Burada ne yapıyoruz çocuklar? Öncelikle 3 tamımızı komple alıyoruz. 1 tam. Evet, bu kısmı aldık. 2 tam.
Geldik. Üçüncü tamımızı da aldık. Sırada son bütünümüz var. Son bütünümüzden ise 5'te 4'lük kısmı alacağız. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi 1 tam, 1 tam, 1 tam ve 4 bölü 5. Bunların toplamına ne diyoruz biz? 3 tane tam ve bir de 4 bölü 5. Bu şekilde olan kesrimize, yani bir sayma sayısından ve bir basit kesirden oluşan kesrimize ne diyorduk? Tam sayılı kesir diyorduk. Bu şekilde kesir çeşitlerini de pekiştirmiş olalım. Çocuklar, kesirler çalışmamızın birinci bölümünü bu şekilde tamamlıyoruz. Kesirleri sıralama, birim kesir, kesirlerde toplama ve kesirlerde çıkarma videolarımız için bir sonraki videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.